iki bin yirmi beş yılının değerlendirmesi iki bin yirmi dörtten pek bir farkı yok. Pandemi süreciyle başlayan ve derinleşen ekonomik kriz iki bin yirmi beş yılında da devam ediyor. E, yerel esnafımız tarihinin en zor günlerinden geçiyor şu anda. Ayakta kalma mücadelesi eskisinden daha da zor. Çünkü bu süreçte kiraların artış oranları yüzde ellileri geçti. Hatta yüzde yüzlerde bazı yerlerde. E, elektrikli, doğalgazdı, bunların artış oranlarına artık yetişemiyoruz. E, bu ayakta kalma mücadelesi veren esnaf ne yazık ki hala beklediği yapısal destekleri göremedi. E, perakende yasası hala çıkmadı, yıllardır beklemede. E, Bağkur ve S S K arasındaki norm birliği hala sağlanmadı. E, iki yıl önce Tayyip Erdoğan bu konuyla alakalı söz vermişti hatırlarsanız. E, Bağkur'la S S K'yı birleştireceğiz. Bağkurlu olan esnafımız da yedi bin iki yüz günden emekli olacak demişti. Ama bu norm birliği hala sağlanamadı. E, şimdi kredi oranları çok yüksek, post komisyon oranları çok yüksek. Mesela esnaf kefalet, bizim kendi kuruluşumuz kredi veriyor ama kefalette de para yok. Yani limitler arttı esnaf için, bir milyonlara kadar limitler çıktı ama şimdi bugün başvursanız e, parayı ödeyemiyorlar. Çünkü kasalarında para yok. Gelen taksitlerden gelen paralarla sırayla e, kredi dönüşümü sağlıyorlar. Yani şimdi bugün kredi için müracaat eden bir esnaf bir buçuk iki ayda zor para alıyor. Sonra sicil affı, prim desteği, yüksek dükkan kiraları, fahiş stopaj oranları, elektrik, akaryakıt ve diğer zorunlu giderler artık esnafın belini kırdı, yani bükmüyor da. Üstelik esnaf bile olmayan kişi ve kuruluşların organize ettiği fuar adı altındaki satışlar yerel esnafı haksız rekabete mahkum etmektedir. Yani bu da e, bu hemşeri derneklerinin açmış olduğu e, fuar, ne bileyim işte dayanışma yerleri gibi yerlerde işte peynirciler geliyor, atıyorum kasaplar geliyor, kıyafetçiler geliyor. Yani bunun bizim esnafımızla hiçbir alakası yok ve bizim esnafımıza gerçekten zarar veriyor. Anayasada küçük esnafın korunması diye bir madde var ve bu konuda artık devlet yetkililerini göreve davet ediyoruz. Küçük esnaf korunmalı ve unutulmamalı artık. Yani şimdi bu daha önce de sizinlerle bu, sizlerle bu konuları konuşmuştuk. Yani küçük esnaf dediğimizde bir mahallenin bekçisi, e, o mahallenin sırdaşı, yani emanet, her şeyini emanet edebileceğin Esnaf dostlarımız ve günden güne sayılarımız azalıyor. Şimdi biz en son görüştüğümüzde e, Yalova'daki bakkal sayısı yüz ellilerdeydi. Şimdi yüz onlara kadar düştü. Yani bu günden güne de azalıyor. Atıyorum birkaç yıl sonra belki de onları da bulamayacağız. Her gün yeni bir kepenk kapanmakta. Borçlar altında ezilen aile sayısı artmaktadır. Bu gidişata dur denilmezse selam verecek, sokak siyaseti yapacak meydan kalmayacaktır. Çünkü her kapanan kepenk susan bir aile, yitirilen bir değer demektir. Buradan yetkililere bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Esnafımızın sesini duyalım ve somut ve kalıcı adımlar atalım diyorum. Ee, yani bunlar atılmazsa gerçekten küçük esnaf diye bir şey maalesef kalmayacak. iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dörtten ve bir öncekinden çok farklı değildi. Hatta bu iki bin yirmi beş yılı biz şimdi Yalova esnafı olarak hani yazı bekleriz ki yazın normal ciromuz atıyorum yirmi liraysa yazın otuza çıkar. Yani bu yüzde elli bir artış olur. Her esnafta, yani bu bakkalında da, büfecisinde de, lokantacısında da, kahvecisinde de, çay bahçesinde hepsinde bir artış olur. Ama maalesef bu sene o artışı kesinlikle göremedik. Ben de şimdi aktif olarak e, esnaflık yaptığım için e, birçok esnafa toptancıyım ben. Birçok esnafa girip çıkıyoruz. Yani herkes aynı şey, şeyden şikayetçi. Bu sene yaz gelmedi, hani yazlıkçı gelmedi, turist gelmedi. E, bu da bizim işlerimize doğal olarak yansıdı. Bir de havalar çok sıcak gidiyor. Yani çarşıda, pazarda insan göremiyoruz. Ne oluyor bu sefer? Ekonomi hepten darboğaza girdi. Zaten nakit akışı çok kısıtlı. Herkes kredi kartıyla dönüş yapıyor. Ödemelerini kredi kartıyla yapıyor. E şimdi kredi kartıyla yapılan ödemelerden banka çok yüksek komisyon kesiyor. İşte bu komisyonların düşürülmesi için yoğun çaba sarf ediyoruz. Ama enflasyon bu kadar yüksek olduğunda bankalar da doğal olarak yanaşmıyor buna.